Beyin, merkezi beyin sisteminde yer alan, kafatası kemikleri içerisinde bulunan ve son derece karmaşık yapıya sahip bir organdır. Fiziksel ve zihinsel fonksiyonların çoğunu kontrol eden, adeta insanın sahibi konumundadır. Ağırlığı erkeklerde 1350, kadınlarda ise 1250 grama kadar çıkabilir. Nefes alma, akıl yürütme, görme, duyma, yürüme, dans etme ve benim bu videoyu hazırlamam gibi aklınıza gelebilecek hemen hemen her fonksiyon beyin tarafından yönetilir. Çok karmaşık bir yapıya sahiptir. Bu yüzden birçok özelliği çözülememiştir. Bu da onu oldukça etkileyici ve merak uyandırıcı yapar. Bugün sizlerle gerçek bir insan beynini inceleyeceğiz. Şu an kafatasınız içinde bulunan o beyin birazdan bu videonun misafiri olacak. Utah Üniversitesi tarafından hazırlanan çalışmada gerçek bir insan beyni gösterildi. Genellikle tıbbi ortamlarda görebileceğimiz bu mucize organı bu sayede sosyal ortamda da görme fırsatını yakaladık. Utah Üniversitesi'nin Nöroloji ve Anatomi bölümünden Susan Stanzas, öldükten sonra organlarını bilime bağışlayan bir insan beynini avuçlarının arasına alarak inceledi. Videoda beyin fonksiyonlarını, kısımlarını ve temel özelliklerini detaylıca anlattı. Susan'ın elindeki bu beyin 1400 gram ağırlığında. Elindeki bu sadece 1400 gram ağırlığındaki organ aslında bütün hayatımızın merkezini yöneten bir patron. Susan'ın elindeki beyin bir kanser hastasına ait. Hasta muhtemelen günümüzden 10 yıl önce hayatta olan bir insandı. Fakat hücre nakli sırasında bir yan etkiye yakalandığı için hayatını kaybetti. Beyin, beyin omurilik sıvısı tarafından beslenen, zarla çevrili bir konumda ve dayanıklı kafatasının içinde bulunur. Onu şu anki haliyle çıplak görebilmek, değerini daha iyi anlamamızı sağlayacaktır. Hazırlanan çalışmanın asıl amacı, beyin hakkında bilgiler verip onu daha iyi anlayabilmekle birlikte gerektiği yerlerde emniyet kemeri ve kask takıp onun iyi korunması gerektiğini anlatmak. Susan, beyinciği ve hemisferleri yani beynin her iki yarım küresini gösterirken şunun altını çiziyor. Beyin dışarıdan aldığınız bir etten çok daha hassas ve yumuşak bir yapıdadır. Zihninizde kurduğunuz beyin algısı gerçekte var olan kadar yumuşak ve hassas olmayacaktır. Susan muhtemelen yumuşak haldeki hemisferlere bir zarar vermemek için beyni sürekli döndürüyor.
İki hemisferin arasındaki kalın iplikler halindeki parçaları merak etmiş olabilirsiniz. Onlar beyni korumakla görevli içteki üç zarın en dışındaki sert zarlardır. Normalden daha ince görünen beyin sapı da dikkatinizi çekmiş olabilir. Beyin sapı kalp ve solunum sisteminin çalışmasında ve düzenlenmesinde önemli rol oynar. Beyin sapı genellikle orta beyin, pons ve omurilik soğanı bileşimi olarak tanımlanır. Bir insan beyninde yaklaşık olarak 90 milyon nöron bulunur. Sol kısmındaki nöronlar sağ kısmındakilerden 200 milyon fazladır. Beyin cinsiyete göre farklılık gösterebilir mi yoksa göstermez mi, bu hala tartışılıyor. Fakat 4 sene önce yapılan bir araştırmada kadın beyninde erkek beynine oranla daha fazla gri madde bulunuyor. Gri madde deyince aklınıza konuyu idrak edecek bir bilgi gelmeyebilir. Kısaca gri maddenin çok olması kişinin dil öğrenme yeteneğinin daha iyi olduğu anlamına geliyor. Fakat bu durum doğuştan gelen özelliklerle sınırlı değil. Düzenli yapılan egzersizlerle gri madde miktarı artırılabilir. Gri madde beynin yaklaşık %40'ını oluşturuyor. Ve ne ilginçtir ki sadece öldükten sonra gri renge dönüşüyor. Susan'ın elindeki ölü insan beynine oranla canlı insan beyni daha pembemsi renkte ve tofu peynir yoğunluğunda. Beynin yaklaşık %70'i sudan oluşuyor. Cildinizin toplam ağırlığı beyninizin 2 katı civarında. Yani yaklaşık 2 kilogram. Eğer su miktarını saymazsak beynin yaklaşık %60'ı da yağdan oluşuyor. Beyindeki kan damarlarının uzunluğu ise 160 bin kilometre. Beyin çok fazla şarj yer. Tüm kütlenizin sadece %2'sini oluşturmasına karşın tükettiğiniz toplam enerjinin %20'sini tek başına tüketir. Nörolojideki son bulgulara göre beyin elastik bir yapıya sahip olduğu için öğrenilen bilgilerle birlikte şekil değiştirir. Her bilgi bu nöronlara ayrı ayrı kodlanır ve nöronların yapısını değiştirir. Beyinde gerçekleşen olaylar elektrikseldir. Nöronlar kendi aralarında elektrik akımını iletir. Bir insan beyni yaklaşık 25 wattlık bir ampul yakabilecek kadar elektriğe sahiptir. Normal bir insan beyni 40 yaşına kadar kendini geliştirebilir. Beyin, orgazm sırasında uyuşturucu madde kullanan bir insan beyni kadar dopamin salgılar. Beyne sadece 5-10 dakika oksijen gitmezse kalıcı beyin hasarı oluşabilir. Beyin uyurken de çalışmaya devam eder. Onun için tatil, yıllık izin gibi kavramlar yoktur. Sürekli faaliyet halindedir. Bebeklerde çok hızlı gelişir. Sadece 2 yaşındaki bir bebeğin beyni bile yetişkin bir insan beyninin %80'ine ulaşmış olur.
Beyinde bir enerji eksikliği oluşursa beyin hücreleri bu eksikliği gidermek için diğer beyin hücrelerini yiyebilir. Güldüğünüzde beyninizdeki 5 alan aktif olur. Deniz gıdaları beyin gelişimi için eşsiz bir gıdadır. Bu gıdalar içindeki yağ asitleri sayesinde hafızayı iyileştirir. Dokunma, insan beyninin algılamayı öğrendiği ilk duyudur. Normal bir insan çalışma belleğinde 7 rakam saklayabilir. Bu sebeple Amerika'daki telefon numaraları toplam 7 rakamdan oluşur. Ortalama bir insan beyni 140 mm genişliğinde, 167 mm uzunluğunda ve 93 mm yüksekliğindedir. Parkinson ve Alzheimer gibi hastalıklar beyin kaynaklı hastalıklardır. Beyin kalpten akan kanın yaklaşık %20'sini alır. Bu kan akışı nöronların metabolik faaliyetlerini desteklemeleri için önemlidir. Strese maruz kaldığınız anlarda beyin yapınız ve özellikleri değişimler gösterir. Beyin gelişimi en çok yüksek sesle okuma ve küçük çocuklarla konuşarak gerçekleşir. Kadın beyni erkek beynine oranla daha uzun karar verme süresine sahiptir. Bazı uzmanlara göre çok sık uçmak beyne zarar verir. Yapılan araştırmada düzenli baş ağrısı çeken kişilerin %6'sının sürekli uçmaktan baş ağrısı çektiği ortaya çıktı. Ortalama bir insan beyni saniyede yaklaşık 400 milyar bitlik bilgi işler. Ama insan işlenen bu bilginin binde birinden bile haberdar olmaz. Adeta doğal bir hard disk görevi görür ve 1000 ile 2,5 milyon müzik konserini hafızasında saklayabilir. Aradaki hafıza farkının bu kadar çok olmasının sebebi ise bazı insanların hafıza konusunda çok gelişmiş olmalarındandır. Beyin boyutunuzun büyük olması sizi daha zeki yapmaz. Einstein'ın beyni 1230 gramdı. Halbuki çağdaşlarının ortalaması 1400 gramdı. Einstein'ın arka parietal lobunda ön tarafa doğru fazladan bir kıvrım bulunmaktaydı ve bu alan normalden %15 daha geniş bir alana yayılmaktaydı. Beynimiz uzun yıllardır süren gelişim süresince sürekli küçüldü. Seviyesi ise aksi yönde sürekli arttı. Beyinde acı hissi bulunmaz. Beyin ameliyatları hastanın bilinci yerindeyken yapılabilir. Bir insan yarım beyinle hayatını idame ettirebilir. Beynin bazı kısımlarının alınması ilginç sonuçlar doğurabilir. Bir kadının amigdalası, yani beynin duygu kontrolü sağlayan bölümü alındığında kadında empati yeteneğinin sıra dışı bir artış gösterdiği görüldü. Bu örnekten de anlaşıldığı gibi insan beyninin gizemli ve anlaşılmayan tarafları oldukça ilginç özellikler taşıyor. Esnemek beyninizin yatışmasını ve rahatlamasını sağlar. Son olarak bazı bilim adamlarına göre normal bir insan gün içerisinde 70.000 düşünceyi kafasında misafir eder.